Plan yap kızım. Plan yap, aklını çalıştır. Şu aptal kapıyı çalıştır. Aa, ne planı? Plan yok. Kesinlikle plan yok. Kesinlikle plan yoktur. Ne planı? Aa, ne oluyor burada? Siz nasıl gidersiniz? Yo. Siz Dedi. Girmedik. Çıkıyoruz. Ya evimi kuracağız. Ev kurmak ne ya? Ev kurmak ne? Kurarız ev. Hadi gidiyoruz. Burası neresi? Sorgulama. Aa, demek geçirmişsin. Evet, geçirdim. Tamam, o abla geçsin o zaman. Nereye? Dur ben de annemi çağırayım. Geç şöyle. Ben de birlikte gideyim. Anne geldi. O kız geldi. Tamam. O kız mı geldi? Ben de bakmaya gidiyorum. Ben gideyim de. Ya sen dur şurada. Bir seyre ya. Yok, şu sandalyeden çıkamıyorum zaten. Ha ha. Demek geldi güzelim. Ben gideyim artık. Git yavrum git. Biz şimdi yemeğimizi yiyoruz. Ne olacak? Biz şimdi yemeğimizi yiyoruz. Sen de istediğini çıkarıyorsun. Sen de o kızı buradan alalım.
Ha, şu anahtarı almış gibi. Anahtarı saklayayım mı? Sakla anne. Bir dakika nereye? Yok, ne oluyor bak. Sakladım canım. Bak kimseye söylemiyorsunuz. Tamam. Ay nereden kaçacağım? Gerçekten çok sinirim bozuldu. Hemen o tuvaletten çıkayım ya. Çok sıkıldım tuvalette zaten. Oğlum maşallah. Oğlum maşallah hiç gelmiyorsun ya. Sen oraya geç. Yanına bir yerini bul. Bak lan. Bilgisayarı buraya bırakmışlar. Yardım çağrısı istiyorsun ha. Geç şöyle. Bak seni yapıştırdım. Yapıştırdım ya. Asla çıkamazsın. Güzel geçer. Estağfurullah. Bana bir şey istiyordu ya. Boş ver oğlum. Boş ver. Aa, aşka yardım çağrısı da izledik. Ya o sessizdeydi mikrofon, biliyor musun? Aferin. Aferin. Görüntüsü de bozuktu zaten. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben? Bak sen şu keretaya. Makas getirmiştim. Kesin şunu. Kestim. Kapıyı kırdım. Bana bak sen nasıl çıktın? Bak kızım. Sen canına mı susadın? Dur ben seni bir yere götüreyim. Dur şu şeyi de arayayım. Hala gel buraya çabuk. Bunu git oradaki depoya kapat. Tamam, tamam efendim. Kız sen kaçmaya mı çalışıyordun? Gel şöyle. Oh be. Depoya kapattın. Zaten oraya hiçbir yeri kırılmaz.
Geç şöyle. Neden? Geç dedim. Ya kızım sen manyak mısın? Kaliteli bir odada oturuyordun. Şimdi kapıyı kırdım. Şimdi pis kokulu depoya kapattılar seni. Ya ne yapmalıydım? Ne yapmalıydım ha? Ne yapmalıydım? Sen kaşındın işte canım. Cezanı çekmek zorundasın. Geç şöyle. Ya gel şöyle. Benim de dilim ağzıma dolandı artık. Ağzım dilime dolandı. Geç şöyle. Bana bak. Bir daha çıktığını görmeyeceğim. Tamam. Gideyim şöyle ben de ya. Ne yapacağım? Burayı da kırmam lazım. Hiç kırılmaz ya. Cidden hiç kırılmaz. Cidden aferin sana ama aferin. Şu bal kafalı düzgün bir yerde olmayan şeyle çalıştırır ya, aferin. Hak ettin. Kız bu burada da yaramazlık yapar. Sonuçta bu can emanedir. O kapıyı da kırar. Şunu her tarafını bağlamam lazım. Abisi geldi. Geç şöyle. Ya ne yapıyorsun? Geç şöyle. Geç dedim sana ya. Hayır. Uf. Hiçbir yere kıpırdama. Kıpırdamaman lazımdı. Her tarafını bağladım zaten. Artık hareket edemez. Oh, sonunda boğuluyordum resmen. Nasıl insanlar bunlar ya?
Çıkmam lazım, çıkmam lazım. Yanlışlıkla üstümü değiştireceğim. Kırmam lazım şu kapıyı. Ay içinden geçiyordum az kalsın. Keşke içinden geçseydim. Oy. Bam. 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 Vallahi açıldı. Ay sonsuza kadar burada kalamadım yani. Şu pesende geç şöyle. Çıkmam lazım. Kapı kapılı. <gasps> Onlar geliyor ha. Beni burada görmesinler. Hep her şeyi haline çevireyim. Oh, her şeyi haline çeviriyorum. Geçmem lazım. Aynı pozu vermem lazım. Aynı aynı aynı. Dur ağzımdan lazım. Her şeyi lazım. Lazım. Şimdi bakmam lazım ona. Her şey yerinde gibi duruyor. Kız! Sen hareket mi ettin? Sana dur. Dur sen dur. Sen hak ettin bunu. Gir şöyle. Giy şunu. Lala. Bu kıyafet de benim olsun. Bir tane çuval koyduk kafasına. Çıkmam lazım, çıkmam lazım. 9. bölüm sonu.